Herkese merhabalar, ben Yasmin, kanalıma hoş geldiniz. Ya bir şey söyleyeceğim, artık yani kanalı bence paylaşıyoruz desek yeridir. Sen de hoş geldin.
Ver lan.
Biliyorsunuz yani bu challenge'larda, ama bu challenge'larda en sevdiğim bence partner sensin yani.
Kazancın yarısı benim. Değil mi? Ben, ben de.
Vallahi diyorum.
Ben en çok zevk aldım gitmekten. Zaten kimseye gitmiyormuş. Eğer sadece sana geliyorum.
Evet. Ama bu bizim için çok özel bir şey. Bunun için mesela yorum yapmayı beğenmeyi, abone olmayı.
Yani bizim şöyle bir fotoğraf.
Şimdi e, simetri, simetri hastalarını sinir edebilecek bir, farkındaysan düzenek var önümüzde.
Ne oynuyoruz? Evet. Şurayı şöyle <laughs> toparlamamız lazım biraz orayı.
Gene oynatacak. Olay şu. Bilmiyorum.
Kim biliyor?
Üç etaplı bir oyun oynayacağız. Bu birinci etapımız. Ee, gördüğünüz gibi benim solumda, sizin sağınızda muhtemelen.
Teşekkürler.
<laughs> Dur ya.
<laughs> Muhtemelen.
Sarı, sarı başlangıç noktamız var.
Muhtemelen.
O sarıdan yeşile
Sarıdan yeşile mi götüreceğiz?
Ve
götüreceksiniz.
Üstten attırma var mı?
pipetlerle mi?
Ee, pimpon topumuz var.
Hepsi oluyor mu? Tamam.
Evet.
Bir tane pipetiniz var. Pim, pipetle üfleyerek pimpon topunu bu güzergahta götürmeniz gerekiyor.
Nefesi kuvvetli olan kazansın.
Başlangıç.
Ya da nefessiz kalabilecek olan.
Başlangıç sarının arasından geçerek başlanacak.
Tamam.
Bitiş de yeşilin arasından geçerek bitmeli.
Bitecek. Saniyemiz var mı?
Nerede yere düşerse
Tamam.
Düşürmeyeceğiz.
e, oradan tekrar alıp aynı yerden devam edeceksiniz.
Tamam.
En kısa sürede yapan.
Kendimi bir anda Survivor parkurunda hissettim burada.
Süre de var. Süre de var.
Süre tutacağım.
Evet.
Süre tutacağız ve en kısa sürede yapan da kazanıyor.
İlk kim başlıyor?
Bu etabın, bu etabın birinci.
Ya.
Hazır mısın? Severiz biz bunu.
Ya.
Dur.
Ama hadi deyince hemen yap ya.
Ama bir şey... Tamam. Hadi.
<laughs> Tamam hadi düzgün düzgün hadi. Tek, bir kere de kazanayım şunu ya.
üç, iki, bir.
Ben kazandım.
Niye öyle oldu ya?
<laughs> O zaman sen başla.
Ama o bir havada... Ben başlayayım. Peki tamam hadi bak.
Geç.
Tamam.
Sendeyiz.
Bir moral alkışı. Bir moral alkışı. Evet. Rekorumuz var mı burada? Parkuru en azı...
Saniye. Saniyeyle yarışıyorsun.
Tamam.
Ala.
Bak abi şöyle falan.
Tamam. Kamera bak ben buraya bakarak yapacağım. Hazır mısın? Şu an full.
üç, iki, bir, başla.
Ay dur topum durmadı. Heh.
Tamam. Bravo. Çekebiliyorsun da topu, unutma. Üf, sadece üflenmiyor, çekiliyor da. Nargile.
Ya sus.
beş saat sonra. Yasmin yaşlan, yaşlanıyor burada.
Dur.
Ama saçlarından görmüyoruz hocam. Bu şey mi?
Devam, devam.
Doğru bir şey mi?
Üfle, üfle. Hadi.
Ah tamam dur sus.
Kaçtı.
Hadi.
Dur buraya kadar geldim. Geldim buraya değil mi?
Aradan mı geçecek? Nasıl, nasıl yaptın lan?
Bravo.
Haydi! Haydi! Kaç saniye?
kırk beş saniye yetmiş üç salise.
Oğlum nasıl ya?
kırk bir.
İyi mi bu?
Şans.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
üç, iki, bir.
<laughs> Teşekkür ederim.
Hadi yardımcı olayım, hadi yardımcı olayım.
Buradan mı?
Evet.
Ama böyle bir şey yok ki ya.
Siktir. Yine buradan değil mi? Düştüğü yerden.
Evet, evet, aynen. Düştü yerden. Devam. Gönder.
Aha.
Oo, çok iyi.
Dur lan dur. Kaç saniye? Saniye kaç?
<laughs> Ay! Nargile! Nargile kafe!
Dur. Saniye kaç?
Ya su, ne yapacaksın saniyeyi?
Kaç?
Hadi.
Kaç?
kırk iki kırk dört.
Oley kazandım!
Senin kaç?
Vallahi kazandım! Aa kırk bir bir şey.
Senin kaç?
Hey, birinci tur bende. Aa bak o kadar üfledin üfledin gördün mü?
Kokonat mı?
Ha?
kırk bir yetmiş üçe.
kırk bir, çok zor, nefesim kesildi.
Oğlum zormuş lan.
Bir ara kendimi Şakir Ercümen gibi dalışta rekorda zannettim.
Abi masada uzun ya, yetişemiyorsun.
Sus şey oldum, boğazım şey oldu üflemekte.
Yetişemiyorsun yani.
Ben kazandım. Değil mi?
Evet, birinci turu sen kazandın.
Tamam, birinci tur. Tamam. Şimdi ikinci tur için parkur değişecek.
Şeyler uzuyor.
Hazır mısın? O zaman parkur.
Parkur uzuyor.
Evet, geldik ikinci turumuza. Amaç burada bir dakika içinde en fazla pimpon topunu bunun içine atabilmek ve tabii ki sektirerek, havadan kabul görmüyor.
Değil, hayır, yerde sektirerek.
Tamam. Ee, ve ilk tur sende. Çünkü ilk tura ben başlamışım. Şimdi ikinci tur sende.
Bir tane sorum var.
Söyle.
Hepsini atarsak nereye sığacak bu toplar?
O kadar iddialısın. Atamayacaksın ki. Ne, ne?
Abi bir dakika, nereye sığacak?
Abi yapamayacağı bir şey soruyor.
Hocam bunun beş x'i var mı?
Ben tutarım. O zaman üç, iki, bir, başladık.
Lan gitsene oğlum. Aa.
Ya.
Oğlum niye girmiyor Yasmin?
Çok hızlı at. Hızlı at. Az zaman. Kaç dakika, kaç saniyesi kaldı?
otuz saniye.
Toplar yamuk.
Koşacaksın, topları toplayacaksın.
iki.
Ah.
üç.
Hayır. <laughs>
Son beş, dört, üç, iki, bitti.
Aa, ya çok zor, ya çok zor ya da sen çok acele ettin.
iki. Acı, daha ne acele edim daha?
Hayır hayır öyle değil ama artı senin bir hatan oldu.
Top.
Bana iyi bir ders oldu.
Ne?
İçine top bırakmaman lazım. Sekiyor.
Evet, bir tane öyle.
Evet, bir tane öyle, bir tane öyle çıktı içinden.
Yoksa üç. üç. üç olmuştu.
Hazır mıyız?
Say Batu.
Hadi say.
Hadi. Üç.
<laughs> Kulağımın dibine.
Niye gülüyorsun lan? İki. Ve bir. Başla. Oo, bu ne Yasmin? Çok kötü abi. Bu sokamaz.
Bir.
Atamadı ki. Atamadı ki.
İki.
Ya. Atma be. Sakin ol, her şeyi kontrol.
Hey!
Ananız.
Tamam kazandım, tamam. Ben bundan sonrası keyif. Bundan sonrası keyif. E Batu daha da anlatsın. İyi misin görüşmeyeli?
Dur bir tane uzaktan atacağım, dur.
Benim oyunumu şu an sabote etme.
Buradan atarsam beş oy.
Beş.
Beş.
<laughs> beş oy.
Bakın al. Dörtte, dörtte iki atacağım. Hazır mısın? Al.
dörtte iki at, sen kolumu keserim ben burada.
Evet bak.
<laughs> Gel.
Keseceğim.
Daha topu topladın ama. Ananı kes gel. <laughs> Gel kes gel. <laughs> Gel kes. Attı harbiden ya. Ya ben niye yapamıyorum ya?
Var. Yedi ya da sekiz var.
Ben a ben de ben düşünmeye gidiyorum.
Ya yedi, kaç? Yedi sekiz vardır.
Düşünmeye git.
Niye?
Al. Bak son.
Niye yapamıyorum?
Al. Batu, Batu için son. Ah. Keşke girseydi ya. Vallahi kolay turdu ya. Sevdim ben bu oyunu.
Üçüncü ve son tur ama
Oo girer de ha.
Evet. Aa.
hepsi yalan, bu gerçek o zaman. Yasmin kim kazandı?
Hadi bakalım. Evet.
Üçüncü turumuz.
Üç ama aslında tek tur.
Tek tur.
Okey.
Çünkü nokta atışı kazanan her şey kazanıyor. Yani dedik ki senin için.
Benim için. Benim için.
Dedik ki Batu'nun bu kadar yani gelmiş gönlü olsun bir fırsat tanıyalım.
Aynen.
Ama oyun biraz zor.
Fırsatları seve, değerlen fırsatları değerlendirmek lazım.
Değil mi? Ama oyun biraz zor.
<laughs>
Kısaca e, Başkavcım siz özetlemek ister misiniz?
Hayat, hayat zor zaten.
Elinizde, önünüzde dört adet plastik bardak, üç adet de kağıt var. Ee, önce kulenizi inşa etmeye başlayacaksınız.
Evet.
Ee, bir kağıt bardak üstüne, pardon, plastik bardak üstüne bir kağıt, üstüne bir bardak, üstüne bir kağıt.
Tamam hocam. Şöyle değil mi?
Aynen.
Okey.
Daha sonra kağıtları tek tek çekip bardakların yine iç içe geçmesini sağlayacaksınız.
Tamam. İlk geçiren kazanıyor.
Herhangi bir yerde devrilirse kuleniz sıfırdan başlıyorsunuz.
Okey, ben hazırım.
Takalım bardaklarınızı.
Buyurun.
Evet.
Taktık mı? Dokunma. Aynı anda.
Üçüncü etaptayız. Her şey yalan, bu gerçek. Hazırsanız üç, iki, bir diyeceğim ve
Hadi.
Haydi bakalım.
başlayacaksınız.
Başlat.
Haydi bakalım.
Başlat gelsin.
üç, iki, bir, başla.
Herkesin kulesi kendine.
Hmm.
Masayı sallıyorsun. Yapma.
Saçmalama, dokunmuyorum bile.
Yapma, yanarız.
Batu üfledin mi?
Çok sallanıyor ya.
Üfledin.
Ya niye öpeyim oğlum? Ayakta çekebiliyor muyum?
Çek istediğin çek.
Hayır. Ya ben Jenga'da çok iyiydim. Niye böyle oldu bu?
Hadi. Bravo.
Nasıl siktir oldu? <laughs>
O kadar inanmıyorsun kendine.
Devam.
Sayılır mı?
Oturturursun üçüncüyü de.
<laughs>
Çektiğinde hepsi oturur. Hadi.
Ananı. <laughs>
Ya bitti mi?
E soktum.
Nasıl ya?
Ve ilkini de yap.
E bana çarptı ama benden destek aldı.
Nasıl çarptım lan sana?
Ne bileyim ben öyle yalanla şahin göz. Ya saçmalama, ben daha kuleyi kurmadım ya. Ya bir saniye. Bak sen böyle bir dakika.
Yaptı. Abi izleyin nasıl yaptım oradan işte.
Sana ya tamam da bir şey söyleyeceğim Batu.
Açın izleyin abi. Ben geleyim sonra.
Bak ben ben kenarlara koydum. Sen ortaya koymuşsun. İyi bak. Sen baksana benim temeli temeli sağlam değil benim yapımın.
Temeli. Aynen.
Dur bak.
Sen çok sağlı sollu koyuyorsun bardakları.
Bak.
O yüzden direkt üstüne.
Körlük yok mu sende?
Heh.
Ya
Çek.
Tamam.
Okey.
Tamam. <laughs>
Ya Batu! Ben o sağdan soldan yaptım ya.
Yapacak bir şey yok Yasmin Gülman.
Tebrik ediyorum. Yok, hakkaniyetiyle kazandın. Teşekkür ederim.
İlk defa bir oyun kazandım. Ben de ben de heyecanlıyım.
Yalnız sana bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok eğlenceli bir oyunmuş.
Ve o yüzden de sizin de kazanan sayıldı.
Yani. Bir daha mı oynasak lan?
Cidden güzel oyunmuş.
Evet.
Bunun gibi oyunların gerçekten hani...
Ben bir daha oynayacağım ya, hoşuma gitti.
Vallahi mı? Hadi gel bir daha oynayalım. Bir daha çek bakayım. Aynı anda çeksene bir ve ikiye.
<laughs> Oha.
Vallahi görmek istiyorum. bir ve iki aynı anda çeksin mesela.
Ya. Fiziksel olarak <laughs> aykırı yani.
Böyle çekeceksin.
Bravo. Çok iyi ya. Çok iyi ya.
Çok iyi.
Ya.
La bu, bu adam buna dünden
Adam ninja çıktı ya.
Biz restoranda şey yapardık masa.
hazırlanıp gelmiş. Çat çat çat.
<laughs> Örtüyü çekerdik.
Vallahi yok. Tebrik ederim. Ee, bu kez bu kez diyecek hiçbir lafım yok.
Yani bir daha yaptım. Yapamaz yani bence de.
Böylesine birine kaybetmek benim için bir gururdur. Ya böylesine kaybetmek.
Yapıyoruz ya, bizde de var bir şeyler.
Ve bir şey söyleyeceğim.
İsteyince oluyor.
Neden keyifliyim? Cezası, ödülü yok.
Ödül olsa keyifli olurdu ama.
Keyifli. Ama yok ya, benim için keyifli olmazdı. İyi ki geldin.
<laughs> Gene gelirim her zaman.
Teşekkür ederim. Vallahi çok eğlenceliydi. Bu içerik ve bunun gibi içerikler bence çok eğlenceli oluyor.
Bence de.
Oynaması da çok eğlenceli oluyor.
Özellikle kirlenmiyorsak.
Değil mi? Kirlenmemek güzel oluyor. Temiz temiz kalmak güzel oluyor. Gördüğünüz gibi böyle bir tezatlık da yarattık. Böyle siyah, beyaz bilmem ne. Malum anlaşarak geldik.
Anlaşarak geldik. <laughs>
O zaman beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Ee, bu ikiliyi daha fazla yan yana görmek istiyorsanız da lütfen Batu'yu da beni de, Batu'yu özellikle daha fazla kitleyin. Çünkü Batu'ya deyin ki git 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 gelsin ki bizim de keyfimiz şenlensin.
Artık buradayız. Özlemişim çünkü.
Vallahi değil mi? O zaman kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz. Bay bay.